Merhabalar, tekneme geldim. Bugün 4 Temmuz 2022 Pazartesi. Ufak tefek bir şeyler yapacağım. Şu ateş yaktığım zaman sönmesi için bir parça aparat almıştım. Onun deliklerini, yerlerini yeniden değiştireceğim. Bu arada bir iki bazı işlerim daha olabilir. Tekneme çıktım. Bugün pek denize açılmayı düşünmüyorum. Herhalde buralarda olacağım. Teknemde. USB'den müziğimi koydum. Buzdolabında içeceklerim var. Hava da sıcak bugün bayağı. Önce bir su içmem lazım. Bayağı bir susadım. Geldik. Botu da dışarı bağladım gerçi. Ay. Evet. Sabah aldım suyumu. Labranda 1,5 litrelik. Kapalı paket bulamadım. Bulsaydım kapalı paket alacaktım. Hidroforu da açalım bu arada. Bir de hidroforumuz var. Kaçtaymış hidrofor? 3'teymiş. Burası hidrofor. Onu oraya yazdım, iyi oldu. Bardaklarımız burada hazır. Evet. Bardağımızı da aldık. Bir su içelim. Ay. Şuraya bir oturayım ya müsaadenizle. Keyif yapalım biraz. Geçen gün kahvaltı yaptık Ilıcak Koyu'nda. Bayağı güzeldi, keyifliydi. Oh. Labranda suyu. Buranın kendi özel suyu Labranda. Vallahi çok güzel bir su. Bir tane daha içilir. Bir bardak daha su içilebilir gerçi. Evet.
Sorsam bana benden yakındır, şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın, yalanın batsın
Oh, su güzelmiş.
Sorsam
Dolabı şu anda 5 derece ayarladım. Sabah kendime 7 idi. Bir de silyon fenerini yakmıştım. Onu da kapatayım. Boş yere yanmasın dışarıda. Silyon feneri. Tepe lambası kapalı dursun. Evet, tepe lambasını kapattım. Devamlı yanmasına hiç gerek yok. Şöyle bardağımızı da bir... Gerçi temiz. Sudan geçmeye gerek yok. Burada dursun.
Evet.
Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatımda.
Bir de merdiven almayı düşünüyorum tekneye. Merdivenimiz birazcık kısa kalıyor gibime geliyor. Ölçeceğim bakayım. 116 santim 4 basamaklı gördüm. Belki alabilirim internetten. Yani 1.900 fiyat koymuş. Çok da büyük bir fiyat değil. Krom. Şimdi ben inip çıkabiliyorum ama zor çıkıyorum. Ayağım birazcık aksadığı için sol ayağımda problem var biraz bu aralar. Adım atamıyorum, çekemiyorum kendimi yukarıya. En azından aşağıdan yukarıya tırmanırım. Daha rahat olur diye düşünüyorum. Bugün buraya gelişimin en büyük amaç bu. Bu ölçüleri alacağım. İçeride metremiz var. Bakacağız. Öyle vaziyet. Neyse. Şimdi böyle yapalım. Bir de şey düşünüyorum. Bu seyir defteri gibi bir şey düşünüyorum. İçeriye defterim var. Hani kaptanın seyir defteri gibi. Geldiğim günkü tarihleri yazacağım. Bugün de başlayabilirim ona. Teknede neler yaptım? Nerelere gittim? Bakımları ne zaman yaptım? Mazotunu ne zaman koydum? Ki geçen gün bir 10 litre küsürlük bir bidonda mazot vardı. Galon içinde. Şimdi bilemiyorum tam şeyini. Yaklaşık 10 litre mazot koydum. Hala da yer var alacak. Her zaman mazotumuzun tam olması lazım. Suyumu doldurdum. Bugün biraz daha su kullanırsam su bidonunu götürürüm küçük. Ona tekrardan takviye getirebilirim. Su tabii teknede önemli. Önem arz ediyor. Yakıtımızın, suyumuzun, her şeyimizin dört dörtlük olması lazım. Gerekli aracımızın, gerecimizin herhangi bir olumsuzlukta müdahale edebilecek teçhizatımızın olması gerekiyor. Sabahleyin internette seyrettim bu Baba Şener. Bu Samos'a gidiyor. İşte dönüşte geldi. Leros şeyde arka geminin teknenin içi su almış olduğu gibi. Bayağı bir su. Tabii görmese batabilir dedi. Arkadaki su tahliye borusu dışarıya giden çürümüş. Çürüyünce oradan içeri su alıyor tabii. Onları falan kontrol etmek lazım ki şimdi onu ben de kontrol edeceğim. Bir de tekneye tapa muhakkak bulundurun diyor. Ya ağaçtan, ama ben bakacağım öyle lastik takozlar varsa yuvarlak konik şekilde öyle bir şey alacağım. Ya da konik bir takoz yapacağım. Bir boruya geçip en azından geçici olarak geminin su alışını engellemem lazım. Evet, şimdi bunlar. Şimdi elimizdeki uzaktan kumandamız da var. Burada bir pause yapalım, bir mola, bir pasaj, bir break yapalım. Tekrar görüşürüz. Bay bay.